Merhaba çocuklar. Dersimiz hayat bilgisi, konumuz bitkiler ve hayvanların ihtiyaçları. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgili çocuklar, dersimize başlamadan önce size birkaç soru sormak istiyorum. Çevremizde yaşayan canlılar nelerdir? Bu canlıların ne gibi ihtiyaçları vardır? Bu soruların cevaplarını videomuzu izledikten sonra defterlerinize yazabilirsiniz. Bir canlının yaşamını sürdürebilmesi için diğer canlılara ihtiyacı vardır. Bitkiler ve hayvanlar dünyamızı ortaklaşa kullandığımız canlılardır. Onların varlığı doğal dengenin korunmasında son derece önemlidir. Bu dengeyi korumak için hiçbir canlı türüne zarar vermemeliyiz. Bitkiler çevremizi güzelleştiren, havayı temizleyen, bizlere besin sağlayan canlılardır. Hayvanlar ise bizim sadık dostlarımızdır. Onlardan pek çok konuda faydalanırız. Dünyada yaşamımızın devam etmesi için hem bitkilerin hem de hayvanların varlığı gereklidir. Bitkiler yaşamak için havaya, suya, toprağa ve güneş ışığına ihtiyaç duyarlar. Bu ihtiyaçlarını karşılayacakları şartlar sağlanmazsa bitkiler yaşayamaz. Bitkiler genellikle tohumla çoğalırlar. Tohumlar toprak altında su, hava ve güneş sayesinde çimlenip yapraklanırlar. Büyüyüp gelişebilmek için toprak, hava, su ve güneşe ihtiyaç duyarlar. Bu şartlar sağlandığında kendilerini besleyebilirler. Çevremizde gördüğümüz ağaçların pek çok faydaları vardır. Havayı temizler, ormanların oluşumunu sağlar, hayvanlara yuva olur, şehri ve sokakları serinletir. Sel, toprak kayması gibi doğal afetleri engeller, bize yiyecek verir. Hayvanların yaşamaları için kendilerine uygun besinlerle beslenmeleri gerekir. Bazı hayvanlar otla, bazı hayvanlar ise yalnızca etle beslenir. Hem etle hem de otla beslenen hayvanlar da vardır. Otla beslenen hayvanlara otçul hayvanlar denir. Koyun, tavşan, at, keçi ve inek otçul hayvanlardandır.
Etle beslenen hayvanlara etçil hayvanlar denir. Kedi, köpek, aslan, kaplan bunlara örnek olarak verilebilir. Hem etçil hem otçul hayvanlar da vardır. Tavuk, ayı, tilki, kuş bunlardan bazılarıdır. Bitkiler gibi hayvanların da yaşamlarını sürdürebilmeleri için su tüketmeleri gerekir. Hayvanların bitkilerden farklı olarak barınacak bir yuvaya da ihtiyaçları vardır. Yuvaları hayvanların farklı hava şartlarından etkilenmelerini önler. Hayvanlar su ve besin olmadan bir süre yaşayabilir. Ancak hiçbir hayvan hava olmadan yaşayamaz. Toprak altında yaşayanların da, suda yaşayanların da havaya ihtiyaçları vardır. Bitkiler ve hayvanların yaşamaları için gerekli olan şartları karşılaştıralım. Hayvanlar havaya, suya, besine ve yuvaya ihtiyaç duyarken, bitkiler havaya, suya, toprağa ve güneşe ihtiyaç duyarlar. Öğrendiğimiz bilgilerle birlikte sorularımızı birlikte cevaplayalım. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden farklı bir canlı türüdür? Evet, A şıkkı papatya bir bitkidir. Doğru cevabımız A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bitkilerin yaşamak için ihtiyaçlarından biri değildir? Bitkiler besinlerini kendileri üretir. Bu sebeple dışarıdan bir besine ihtiyaç duymazlar. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Bir evcil hayvanın bakımını üstlenmek isteyen Berkay, bu hayvanın büyüyüp gelişmesi için hangi şartları sağlamalıdır? Hayvanların büyüyüp gelişebilmesi için beslenmeye ve barınmaya ihtiyaçları vardır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi hem bitki hem hayvanların yaşamlarını sürdürebilmesi için gereklidir? Çocuklar, hiçbir canlı su olmadan yaşayamaz. Doğru cevabımız C şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi hem etle hem de otla beslenen bir hayvandır? Kurt etçil bir hayvandır. İnek ise otçul bir hayvandır. Tavuk hem etle hem de otla beslenen bir hayvandır. Doğru cevabımız A şıkkıdır.
Selin bahçesindeki güllere uzun süre su vermezse aşağıdakilerden hangisi görülebilir? Çocuklar, videomuzda da öğrendiğimiz gibi bitkilere su vermezsek bitkilerimiz kurur ve ölür. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Dersimizin sonuna geldik. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.